Sen beni çekici mi buluyorsun? Nasıldı Seda Hanımcığım?
Hmm, güzeldi Denizciğim ama bunu biraz daha içtenlikle söyleyebilirsin. Gerçek bir kıza yürüyormuş gibi mesela.
Aa tamam, bir daha deniyorum.
Denizciğim, sana güzel bir figüran ayarlayıp öyle mi deneme çekimi yapsak canım benim? Çünkü böyle olunca gerçek oyunculuğunu yansıtmıyorsun Denizciğim. Ya abi üf.
Şşş Asya, düzgün dur bakayım. Bir şey yapmana gerek yok. Sadece kalabalığın arasında yürüyeceksin. Sakın pot kırma.
Üf abi ya, ben bu işleri yapamam diyorum sana. Ne işim var benim böyle yapmacık insanların arasında?
Sus Asya. Hem para kazanacaksın hem de biraz sosyalleşirsin. Hem bak, o ünlü oyuncu Deniz Yıldırım da burada. Belki bir fotoğraf falan çektirirsin.
Ya o benimle çektirsin, ben niye onunla çektiriyormuşum? Ha, ben gidiyorum.
Ne oluyor orada? Kim o beceriksiz?
Ee, şey, ben özür dilerim, hemen topluyorum.
Her zamanki gibi. Buraya gelen kızların gözü benden başkasını görmediği için sakar oluyorlar. Ne diyor lan bu?
Aa, ne diyor be bu? Manyak.
Seversen. İlk bölümüyle dört Haziran Çarşamba akşamı S T V'de.